Aston Martin yeni aracı AMR24'ü tanıttı. Araçta öne çıkan detaylara birlikte göz atalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz. Normalde araç incelemelerimizde önden başlarız ancak Aston Martin'de arkadan başlamamız gerekiyor. Çünkü Mercedes aracına da ışık tutacak bir yenilik göze çarpıyor arka tarafta. Aston Martin vites kutusunu ve arka süspansiyonunu Mercedes'ten alıyor ve Mercedes'in yaptığı değişikliklerden de haliyle etkileniyor. 2023 sezonunda Red Bull'un dominasyonu sonrasında her takım arka süspansiyonlarda aynı yöne gitti ve push-rod arka süspansiyon sistemini tercih etmeye başladı. Bu anlamda Mercedes de yapısal bir değişikliğe gitti ve vites kutusunu küçülterek arka süspansiyon geometrisini değiştirme kararı aldı. Bu değişiklik de takımın müşterisi Aston Martin'i etkiledi. Aston Martin'in yeni aracında artık push-rod arka süspansiyon sistemini görüyoruz. Ön tarafta değişiklik olmamasıyla beraber push-rod push-rod süspansiyon sistemini tercih eden ikinci takım oldular Alpine'le beraber şu ana kadar tanıtılan araçlara baktığımızda. Arka taraftan devam edersek özellikle egzoz yapısında çok fazla değiştiğini görüyoruz. Arkaya doğru çok ciddi bir eğim verilmiş. Geçtiğimiz seneki Alfa Romeo'ya benzer bir yapı var ancak çok çok daha agresif bir yön tercih edilmiş. Vites kutusunun küçülmesiyle beraber arka tarafta daha fazla hareket alanına sahip olmuş olabilir Aston Martin ve bu değişiklik de o küçülen vites kutusu sayesinde yapılmış olabilir. Egzoz çıkıntılarının çok çok daha agresif olduğunu görüyoruz Aston Martin aracında ki bu da bizlere yine her takımda gördüğümüz benzer bir paterni sunuyor. Takımlar buradan Binwing'e daha fazla hava göndermenin yolunu arıyor. Sidepod girişlerinde de değişiklik görüyoruz Aston Martin'de. Geçtiğimiz sezon Macaristan'a getirdiği güncellemeyle beraber sidepod girişlerine yeni bir soluk kazandıran Red Bull'u takip eden ilk takımın Aston Martin olduğunu görüyoruz. Çok çok daha ince bir sidepod girişi ve alt tarafta kaydırağa benzer yapıyla beraber Aston Martin Red Bull yönünü tercih etmiş. Geçtiğimiz sezon sidepod'un alt kısmıyla beraber herkese farklı bir yön sunan Aston Martin o yönden vazgeçerek Red Bull yönüne gitmeyi tercih etmiş ve sidepod'un altına bir yarık oluşturarak difüzöre daha fazla hava göndermeyi hedeflemiş. Aynı zamanda geçen sene sidepod'un içindeki çukurlar konusunda da çok agresif bir yöne giden Aston Martin takımı bu sene o çukuru biraz daha küçültmüş ve belki de biraz daha havayı hızlandırmanın yolunu aramış. Bazı takımlar sidepod'u çok daha derin ve büyük yapmayı tercih ederken bazı takımlar küçülterek havayı hızlandırmanın bir yolunu arıyor. Bu tamamen konsepte bağlı bir durum. Ancak sidepod'un içindeki çukurun küçüldüğü Aston Martin'de bir gerçek. Aston Martin yine taban kenarında da bir takım değişikliklere gitmiş. Ancak taban kenarı değişebilecek bir unsur olduğu için o tarafa çok fazla girmiyorum. Yine de sizlere bu konuda bir değişiklik olduğunu söylemek istedim. Aracın ön bölümüne gittiğimizde ise yine radikal bir değişiklik görüyoruz. Ön burun yapısı ciddi anlamda değişmiş. Geçtiğimiz sezon bazı unsurlar öne çıkmaya başlamıştı. Bazı takımlar ön burnu ön kanadın en ön tarafına bağlarken diğerleri biraz daha geriye bağlıyordu.
Ön gruptan Mercedes ve Aston Martin ön burnu ön kanadın en ön tarafına bağlamayı tercih ederken Red Bull, Ferrari ve McLaren ön burun yapısını ön kanadın bir tık daha gerisine bağlamayı tercih ediyordu. Bu anlamda Aston Martin ön tarafa daha fazla yük bindirmeyi amaçlıyor olabilir ve bu da pilotlarına ön tarafta biraz daha fazla hareket alanı sağlıyor olabilir. Aston Martin 2024 aracı aslında bir devrimden çok evrim. Bir önceki araçtan birçok tasarım unsurunu içinde barındırıyor. Ancak bazı önemli değişiklikleri sizlere aktarmak istedim. Aston Martin zaten geçtiğimiz sezonun başında çok büyük bir değişikliğe gitmişti Dan Fallows önderliğinde ve takım sezon içerisinde birçok kez 2024 aracına odaklandıklarını söylemişti. Birçok kişi 2024 aracında çok daha büyük değişiklikler olmasını beklerken Aston Martin irili ufaklı değişiklikler yaparak 2023 aracının daha gelişmiş bir versiyonunu bizlere gösterdi. Ancak devrim yapmak her zaman iyi bir seçenek olmayabilir. Aston Martin zaten iyi bir yönde olduğunu bizlere gösterdi. Geçtiğimiz sezon Brezilya Grand Prix'sinde podyum yapmayı başarmışlardı ve yine Abu Dhabi'de Mercedes ile mücadele edebilecek kadar tempoları olduğunu görmüştük. Aston Martin özellikle yeni bir şasi ve daha küçük bir vites kutusuyla beraber arka tarafta daha fazla hareket alanı bulmuşa benziyor. Geçtiğimiz sezon özellikle beam wing'ler ve DRS'in efektifliği yüzünden düzlüklerde yavaş kalmaları takımın büyük bir handikapı haline gelmişti. Takım sezon içerisinde getirdiği birçok güncellemeyle beraber düzlük hızı sorununu çözmeye çalışsa da bu çaba sonuç vermemişti. Yeni bir şasi ve yeni paketlemeyle beraber eğer düzlük hızı sorunu çözerlerse birçok pistte güçlü bir pozisyonda olduklarını görebileceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda geçtiğimiz sezonun başında en önemli avantajları lastik kullanımlarıydı. Sezon ortasında Pirelli'nin lastik yapısını değiştirmesi sebebiyle takım gerilese de yeni araçta eğer tekrardan lastikleri nasıl kullanacaklarını çözdülerse yüksek aşınmaya sahip pistlerde ciddi bir fark yaratabilirler. Bugün sizlerle beraber Aston Martin'in 2024 aracında öne çıkan detayları konuştum. Umarım bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Aston Martin Fernando Alonso'ya yıllardır aradığı galibiyeti verebilir mi? Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.